Tecrübe, emek ve alın teriyle kazanılmış kadim bir hazinedir. Bu hazinenin anahtarıysa ustadadır. Usta kimi zaman eğriyi doğrultur, kimi zaman yol gösterir. Gizli gizli sever, gizli gizli işler ve en sonunda güvenir, el verir. İşte o zaman mirası olan tecrübesinin anahtarını güvendiğine verir. Ustanın eli gelenekten geleceğe bir köprü olur.
Mesleki yeterlilik sistemimizi güçlendirmeyi hedefleyen projelerimizle sektörde halihazırda çalışmakta olanların becerilerini geliştirmekle birlikte özellikle kadınların ve gençlerin de iş hayatına kazandırılmasına katkı sağlanmaktadır. Son teknoloji ekipmanlarla verdiğimiz eğitimlerle pratiği, gelenekle geleceği buluşturuyoruz. Hayata geçirdiğimiz, desteklediğimiz yüzlerce proje ve hibe programı sayesinde bir arada istihdamı güçlendiriyor, projelerimizle hayata değer katıyoruz.